Himalaya'dan herkese merhabalar. Örmesi de giymesi de çok eğlenceli bir hırka ile çıktık karşınıza. Şöyle rengarenk bir hırkamız var. Hemen şöyle size göstereyim. O kadar basit ki son derece kolay, herkesin örebileceği fakat bazı tekniklere dikkat ederken aynı zamanda Himalaya Halley'de kullanacağı bir hırka ile karşınızdayız. İpimizin renkleri gördüğünüz gibi capcanlı, çok eğlenceli. Böyle 3 mevsimde de giyebileceğiniz çok tatlı bir hırkanın tarifi için YouTube kanalımızda buluşalım. Himalaya Halley ipimiz, biz daha önce bir tane sizlerle mavi çok güzel bir hırka yapmıştık. Örmesi çok kolay demiştim. Yine çok basit bir çalışmayla karşınızdayız. Dediğim gibi örmesi çok kolay, kalın bir ipimiz ve kendinden şöyle minik minik desenleri olan bir ipimiz. Himalaya Halley ile yapacağımız hırka için biz yumaklarımızdan 5 tane renk seçtik ama çok zor bir seçim oldu çünkü çok güzel renkleri var. Bir de 6 numara şişe ihtiyacımız var. En basit örgücülerin bile yapabileceği son derece basit bir çalışma. Eğer yeni başlayan böyle kızınız falan varsa hemen ona da yaptırabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum hanımlar. Öncelikle şişimizi aldık, 6 numara şişimizi. 5 tane rengimizi seçtik ve toplam 15 tane ilmek attık. Şuradan 15 tane ilmeği atın. Hiçbir şey yapmadan bu 15 ilmekle düz örgü toplam 18 sıra örüyoruz. Bu 18 sıranın sonunda şöyle ölçmek için gösteriyorum. Bir adet kare olacak. Bir adet kare motifimiz olacak. Bu kare motiflerden bol bol yapacağız. 5 tane farklı rengimizde yapıyoruz. Öncelikle bu 5 rengimizden sonra hırkamızı nasıl yerleştireceğimizi göstereceğim. Burası hırkamızın sırt kısmı. Şimdi size ben ölçü anlamında göstermek istiyorum. Şöyle bir tanesi 12 santim gibi oluyor. 38-40 bedene kadar giyilebilecek bir hırka bu. Eğer siz daha genişim diyorsanız motiflerimizi biraz daha arttırabilirsiniz. Ama bu 5 renkten çıkmayacağız. 5 renkte gideceğiz. Şimdi 5 sıra yaptım. Farklı farklı renkler ve her birini, birini dikine, birini enine, birini dikine, birini enine bu şekilde dikmek üzere çalışacağım. 5 tane buradan sıra, 5 tane buradan sırayla sırtımı tamamlayacağım. Önüne geldiğimizde şöyle hemen öndekileri şuradan kaldırayım, ön parçaları. Önümüzde ise 2 tane sağdan sıra, şöyle 2 tane soldan sıra olacak bu şekilde. Önümüzde bu şekilde tamamlanacak. Daha sonra yani şu aradaki boşluk için ise bu renklerimizden bir tane beğendiğimizden lastik örgüyle hem patını yapacağız, hem yakasını, hem kollarını lastiğini yapacağız. Kare şeklindeki parçalarımızı ördük. Şimdi ben sizlere bunu özellikle bu şekilde yaptım. Bence şöyle bir tamamından bir ekran görüntüsü alın. Bu sırt kısmı. 5 tane buradan, 5 tane buradan, toplam 25 tane sırtına gidiyor. Önlerine Onar taneden 20 tane ne yapıyor? 45 yapıyor. 20'şer tane de kollarına gidecek. Yani 90, pardon 85 değil mi? 85 oldu. Toplam 85 tane şu kare parçaya ihtiyacımız olacak. Bu ekran görüntüsünü almanızı rica edeceğim. Neden? Şimdi tamamını birleştirdiğimizde renklerin bir araya denk gelmemesi için önemli. Bir de bir tanesini dikey, bir tanesini yatay monte ettik. Bu da önemli. Önüne aldığımızda, şimdi şöyle hemen ön kısmını göstermek istiyorum size. Bunun da ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Bu ön kısmı şöyle düşünelim. Önüne aldığımızda da bunun ekran görüntüsünü alırsanız eğer renklerini özellikle denk getirmeye çalıştık. Çünkü bunu böyle yaparsanız, bunu da böyle yaparsanız şurayı monte ettiğimizde bunlar da böylece denk gelmemiş oluyor. Hani örgü ona göre devam etmiş oluyor. Bu önemli. Dolayısıyla hani şu mesela burada turuncu varsa buraya turuncunun denk gelmemesi için çalışmış olmak gerekiyor. Dolayısıyla bir ekran görüntüsü almak sizin için faydalı olacaktır. Kollarına geldiğimizde bir kol için toplam şöyle dörderli dörderli gittik. Şöyle 1, 2, 3, 4 bu taraftan bakıldığında 5 sıra, yani bir kol için 20 taneye ihtiyacımız oluyor. Bu kol için 20 tane, diğer kol için de 20 taneyi tamamladıysanız eğer benim uzunluğum bu kadar. Ama siz biraz daha uzun isterseniz tabii ki ilave edebilirsiniz. Eğer gövdemizi tamamladıysak ne yapacağız? Şuralardan ilmek çıkarıp bir düz bir ters lastik yapacağız. Aynı şey etek ucu için ve kolları için de şöyle kolları da toplanacak, lastik olacak. Hırkam bittikten sonra ne yaptım? Şöyle önce altından ilmek çıkardım. İlmek çıkardıktan sonra bir yüz bir ters olmak üzere lastik. Toplam 7 sıra yaptıktan sonra bunu bitirdim. Bu arada ben hırkamın alt kısmını şöyle büzgülü olmasını istemedim. Bu zevk meselesi, biraz daha sıkı yapabilirsiniz böyle toplansın istiyorsanız. Ben dümdüz inmesini tercih ettim. Önce burayı yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra başlıyoruz misinalı şişimizle şuralardan tek tek ilmek çıkarmaya. Çıkardım, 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 çıkardım. Dolana dolana dolana. Yani şu kısmı şöyle tek başına şöyle. Yine aynı şekilde bir yüz bir ters olmak üzere 7 sıra lastik ördüm. Aynı şey kollarım için de geçerli tabii ki. Kollarımdan da çıkardım. Bakın şöyle yine bir yüz bir ters olmak üzere 7 sıra lastiğimi ördükten sonra hırkam hazır.